Şimdiden söyleyeyim, bu kadar fetişinin olmasının en büyük sebebi gıbırtı yok. Tabii ki bana ne el alemin tercihinden. Ne istiyorsun bir motordan? Tarihin en büyük MotoGP dominasyonunu sağlayan. Evet, herkese selam. Bir pod daha yapalım. Popüler olmayan düşünceler. Ah, sıralı dört kadar kafanıza taş düşsün he mi? Sıralı dört, sıralı dört, dört silindir, dört silindir, sıralı dört, sıralı dört. Nedir abi bu sıralı dörde bu kadar fetişinizin olmasının sebebi? Ya peşinen söyleyeyim, bu kadar fetişinin olmasının en büyük sebebi cehalet. Başka bir motor türü yokmuş gibi ya da sıralı dördün var olan avantajların üstüne olmayan şeyler uydurulmuş bir tapınma olmasının sebebi bu. Şimdi arkadaşlarınızla böyle geyik goy goy işler çevirebilirsiniz tabii ki. Ona bir itirazım yok. Benim mesela dört silindir kullandığım zaman dokuz yüz doksanı bin iki yüz doksanı olan bir arkadaşımla acayip dalga geçmişliğim var. Eksik silindirli motor falan filan diye. Bayağı bir eğleniyordum ama oğlum eğlence adı üstünde. X J altıya binip de dokuz yüz doksana bin iki yüz doksana binen adama senin motorun motoru kötü denir mi? Goy goy o tabii ki. Ama işin ciddiyetine baktığınız zaman ben internette bunu çok görüyorum. Bir şeye öyle bir bakıyorlar ki bu dört silindirse tamam at çöpe veya işte şey olsun o olsun, ne istiyorsun bir motordan, dört silindir olsun. Ya bir motosikletten tek istediğiniz şey blok konfigürasyonuysa ne diyeceğimi bilemiyorum. Şimdi bir insan dört silindir tercih edebilir. Ben burada kimsenin tercihlerini yanlışlamak gibi bir hadde sahip değilim. dört silindir tercih etmeyin, dört silindir kötü demiyorum. Sadece Türkiye'de bu konunun gereksiz saçma sapan şekilde abartıldığını söylüyorum. Şimdi dört silindirin nasıl bir avantajı var? Daha pürüzsüz mü acaba, ona da gireriz ama çok uzun bir video olur. Çalışıyor. Evet, biraz daha pürüzsüz çalışıyor. Ee, primary imbalance'da, birincil denge de evet çok daha pürüzsüz çalışıyor sıralı dört motorlar ama secondary imbalance, ikincil denge konusunda şu sıralı iki motordan daha kötü. Bu yüzden zaten e abi bu yüzden zaten bu tarz böyle titreşimin konuşulduğu motorlarda titreşim konusu olur ama hiç kimse elin uyuşmasından falan bahsetmez. Çünkü bu motorlar en kaba tabirle yukarı yönlü bir zagada zagada sallantı yaparlar ve bu hiçbir zaman çok ince frekansta bir titreşime dönüşmez. Velhasıl kelam, bütün sıralı dört motorların belirli bir devirde inanılmaz ince bir şekilde bzzz diye böyle titremesi vardır. İşte el ayak uyuşturan odur gençler. Benim X J altıda da vardı bu. Hani çok pürüzsüz dört silindir çok rahat da çalışan bir motor zaten, kabul. Ama yanılmıyorsam altı bin beş yüz sekiz bin devir arasında öyle bir ince böyle bızz diye titriyordu ki İstanbul'dan neresi orası? Sapanca'ya gelmeden şu temin üstünde bir Burger King geçiyor ya kemer şeklinde. Oraya gidene kadar orada bir mola verdik, indim, sağ elim öyle bir uyuşmuştu ki kız arkadaşım vardı, sabit hızla gidiyordum, o yüzden o devirde kaldım öyle. Çok da uzun bir şey gitmeyeceğiz diye çok kurcalamadım, hani hız değişimi yok, vites küçülteyim falan yapmadım. İşin özeti, ay çok titreşimsiz falan filan dediğiniz dört silindir aslında bu titreşimin en bana göre kötü sonucunu hissettiren blok formasyonlarından biri. İkincisi, abi sıralı dört demek motorun kimi durumlarda bence gereksiz yere yatayda geniş olması demek. O dört silindiri sığdırabilmek için. Bu genişlik motorun ağırlık dengesini de etkiler. Fazla ısınmasını da sürücünün etkileyebilir. Gereksiz yere rüzgar direnci oluşturur. Bir sürü olumsuz etkisi de sayılabilecek bir şey bu geniş motor formasyonunun. Ondan sonracığıma fazla yakar, bakımı daha pahalıdır. İki buji yerine mesela dört buji değiştirirsiniz gibi. Hava filtreleri biraz daha büyük olabilir. X C altının mesela hiç o ihtiyacı olmadığı dört silindirli blokla, yani dört silindirli olmasının X C altıya bir faydası yok, daha doğrusu öyle diyeyim. R altı ile aynı hava filtresi maliyetine sahip. Intake kısmı büyük olduğu için. Başka başka başka. E ısınır abi, dört silindirin yanması da kolay kolay hiçbir motorda kıyas kabul etmeyecek kadar yüksek. V dörtte falan da şimdi Panigale falan ısınıyor diyeceksiniz de ulan o motor zaten cehennemin dibinden gelmişçesine çalışıyor. Ne demek istiyorum? Acayip limitte zorlanmış bir blok yani. E, R bir o kadar limitte değil ama R bir de hayvan gibi ısınıyor. Ne olacak şimdi? Deyip R bir ile ilgili ayrı parantez açalım. MotoGP'de hem Suzuki hem Yamaha bunu yapıyorlar. Yolda sadece Yamaha yapıyor. Arkadaşlar Crossplane'in en büyük alameti farikası V motoru taklit ediyor olmasıdır bir noktaya kadar. Bu motordaki sıralı iki için de geçerli. Bu da biraz V iki gibi davranmaya çalışıyor. Yamaha'nın kullandığı Crossplane dört de yine V dörtmüş gibi, V ikiymiş gibi V karakteri sergilemeye çalışıyor. Sıralı dördün bazı dezavantajlarını ortadan kaldırmak için. dört silindirli bir motorda performans elde etmek için mutlaka yüksek devirde olmak zorundasınız. Aşağı doğru geldiyse zaten dört silindirin yüksek güç çıkışı potansiyelini biraz öldürmüş oluyorsunuz. E, bu durumda sadece yukarıda giden bir motor, yani kimi durumlarda insanlar bunu tercih de edebilir ama bunun hani bir mühendislik açısından, ne diyeyim, faydacılık açısından baktığınız zaman iyi bir şey değil. Güç almak için fazlaca yüksek devirde kalınması gerekliliği diyeyim.
Traction da V dörtte sıralı dörtten daha iyi çalışır. Siz gaza oturduğunuzda virajda alabileceğiniz çekiş seviyesi de yine V dörtte sıralı dörtten fazladır. Ateşleme sebebiyle. Sıralı dört çok muntazam ve kısa aralıklarla ateşleme yaptığı için ne denir ona? Yani power pulse'un Türkçesini şu an bulamayacağım. Güç patlaması. Her bir yanma odasındaki patlamanın lastiğe güç olarak gitmesi. Sıralı dörtte bu çok muntazam boşluklarla olduğu için e, lastiğin bu power pulse'tan gelen gücü kotarabilmesi için sonrasında gerekli boşluk yok. İşte V ikiler, V dörtler, crossplane'ler bu arayı açarak daha iyi çalışmasını sağlıyorlar gaz teker ikilisinin. Şimdi bu saydıklarım sıralı dördün kötü bir motor olduğunu anlatmak için değil. Bu videonun öyle bir amacı yok. Size sıralı dört boklamıyorum. Ama sıralı dört de dünyanın tek işe yarar motoru ya da performans alınmak isteniyorsa kullanılması gereken yegane konfigürasyon değil. Yani R S altı altmışa bakıyor herif, ya abi dört silindir olsaydı. Oğlum dört silindir olsaydı o motor sahip olduğu, buradayım biliyorsun değil mi? O motor sahip olduğu kıvraklığın yarısını feragat edecekti. Öndeki geniş blok yüzünden daha ağır bir blok, daha geniş. E, fayda ne? Soru işareti. altı yüz C C yüz beygir güzel bir konfigürasyon. Çok daha fazla ısınacaktı. Daha fazla yakacaktı. Yani bunu umursar mısınız süper spor motorda? Ona ben bir şey diyemem. Ama ben R S'in az yakıyor olmasından çok keyif alıyorum. Niye aslan besleyeceksem yemini düşünmeyeyim kardeşim yani. Bunu söyleyen adam aslan beslemeyen adamdır. Yok öyle bir şey. O yemi düşünürsün. Kullanıyorsan eğer. Bir yerde biblo gibi saklıyorsan evet, düşünmene gerek yok. Çok güzel V ikiler var. Çok güzel artık sıralı iki, iki yüz yetmiş crossplane bloklar var. Çok güzel triple'lar var. Onların da bazı ufak tefek dörtteki dezavantajlarını yaşadıklarını görebiliyoruz ama yani bu kötü demek değil. Başka yerde avantajları var onlarda. Ki benim şu an yani bir dokuz yüz bin C C aralığında bir beni bir motor <laughs> geliştirme işinin başına koysalar, umarım yapmazlar. Sıralı üçü dörde her türlü tercih ederim ben. Onun da ayrı imbalance konuları var ama bir şaftla çözülebilecek noktalar. Özet olarak söylemek istediğim buydu abi. Yani motosikletinizi, ha bir de işin diğer tarafına gelelim. Ya bir motosiklette tek beklentiniz bloğun nasıl olduğu olmasın. Yani olsun abi, ben olmasın diye racon kesecek bir hadde sahip değilim de niye sadece blok etrafında şekillendiriyorsunuz tercihlerinizi? O motosikletin freni, amortisörü, şasisi, buna nasıl önem vermiyorsunuz? Yani at bir dört silindir bitti. Bana çok eksik geliyor. Günün sonunda tabii ki bana ne el alemin tercihinden. Ama bu açıyla bakarsak zaten ben bu videoları niye çekeyim?
Başka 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 sıralı dördü konuşulmayan bir dezavantajı var mı? Ya da benim unuttuğum. Ya ben bu videoda daha çok olumsuz yönlerini saydım. Şu yönü de olumlu diye yazın yorumlarda abi, konuşalım. Ben yok demiyorum yani, pürüzsüzlüğünü gerçekten seviyor olabilirsiniz. Motorda bir sakatlık olup olmadığını anlamak için mesela sıralı dörtler çok daha güzel, kolay teşhis edilebilen bloklar. Çünkü hep daha pürüzsüz çalışıyor. Buradaki şu an duyduğumuz bu gıbırtı yok. Ama dediğim gibi tek yol bu değil. En iyi yol da bu değil. En iyi yol var mı tartışılır ama bu değil yani. Bence en iyi yol yok. Her motorun tarzına, türüne vermek istediği hissiyata göre ayrı bir motor konfigürasyonu uygulamasında yanlış bir şey yok. Ha bu arada yıllardır müşterilerine sıralı dört süper sport motor satan Honda yıllardır da V motorla yarışıyor kendisi yarışacağı zaman. Yani ne diyeyim? Pistlerde mesela bununla ilgili bir pistte sıralı dördün daha iyi olduğuna dair bir söylem var. Yani hiçbir pist yarışı şu ana kadar bunu doğrulamadı. Traction olmayan günlerde de Honda canavar gibi V dört kullanıyordu. Tarihin en büyük MotoGP dominasyonunu sağlayan motosiklette Honda'nın o beş silindirli V konfigürasyonlu R C V iki yüz on bir idi. Pistte gazı açtığınız yatık seviyelerde sıralı dördün daha kontrol edilebilir olduğunu düşünmek bence, sebebini bilmiyorum, ahkamda kesmeyeyim ama biraz sert bir yanılgı. Yok öyle bir şey. Sıralı dördü orta devirden alıp da gazı daha rahat açabiliyorsanız orada zaten yavaşsınızdır. Ha ben daha yavaş gidiyorken beni kurtarıyor diye kişisel tercihinizi de sevebilirsiniz elbette ama bu pistte sıralı dördün daha avantajlı olduğu anlamına gelmez. Aksine sıralı dörtte gazı açtıktan sonra tekerin asfalta tutunabilmesi daha zor. Traction kontrol kullanıyorsanız traction'ın buna müdahale edip, yani zart zart kesen bir traction değil de daha incelikli çalışan bir şey. Buna müdahale edip de gücü daha düzgün yere aktarması için elindeki malzeme daha az. V dörtler, V ikiler, Crossplane iki bile olabilir. Sıralı üç hepsi traction kontrolü biraz daha fazla iyi çalışması için zaman veriyor. Aynı zamanda arka lastiğe de tractionsız koşullarda da tutunabilmesi için daha iyi davranıyor. Sıralı dört burada iyi bir uygulama çeşidi değil. Ha, neden pist motorunda daha bir tercih ediliyor? Çünkü birim hacimde çıkabildiğiniz devir ve dolayısıyla alabildiğiniz güç silindir sayısı arttıkça daha fazlalaşıyor. E, silindir sayısı artınca işin gideceği yer ne? dört. E, Türkiye'de Kim bugüne kadar çok bir V dört görmüş ki kıyas yapsın? Pek bilinmez bir bloktu. Ducati biraz tanıttı. Aprilia zaten üç tane beş tane satardı R S dört. Ee, o yüzden insanlar sıralı dördü görürdü. Üretimi biraz daha ucuz. Bakımında bazı şeyler daha kolay. Mesela bir V dört kullanıyorsanız iki tane valve train var falan filan gibi komplekslikleri, kompleks yönleri var. Evet, bu açıdan bakımı biraz daha kolay bir blok türü sıralı dört V dörde göre, ama bir triple veya sıralı iki böyle crossplane bir motorla karşılaştırdığınız zaman bu avantajlar avantaj olmaktan çıkıyor. Bunlar benim fikirlerimdi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Eğer ki videolarımı izliyorsanız ve keyif alıyorsanız, başka insanların da izlemesini istiyorsanız, Türkiye'de başka insanlar da bu tarz bir içerikten keyif alır diye düşünüyorsanız lütfen videoyu beğenin, bir yorum yazın neden beğendiğinizi ya da beğenmiyorsanız da beğenmediğimi basın ve neden beğenmediğinizi yazın. E, beğenenler için bu söylediğim, neden beğendiğinizi yazarsanız bildiğiniz üzere YouTube'un algoritmasında biraz daha fazla insanın bu videoyu görmesini sağlayacaksınız. Bazı yorumları okuduğumda çok mutlu oluyorum. Sonra diyorum ki ulan yine de niye uğraşıyorsun, kim dinleyecek seni falan filan diye. Bu konudaki motivasyonuma da biraz iyi geldiği için beğeniyorsanız beğendim deyin, paylaşın, birine linkini gönderin. Altına da bir yorum yazın. Beğenmiyorsanız da dislike'ı basın. Neden beğenmediğinizi ister söyleyin ister söylemeyin. Size kalmış. E bir de üstüne eğer abone de olursanız daha çok sevinirim. Pod bölüm iki. Sıralı dördünüz batsın. Bu kadardı. Görüşmek üzere.